Arkadaşlar merhaba, bugün Türk YouTuber'ların destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. İlk destemiz Süt Adam'ın böyle bir golem destesi. Şu an kendisi şifacıyı kullanıyor ama ben haydut'u daha çok seviyorum. Hadi deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Replaya. Şöyle bol şans diyelim. Bu arada dünkü videodan sonra sesim yavaş yavaş kendine geldi. Ona bir şey atacak mı acaba? Evet, depremini kullanması çok güzel oldu. Ben de bir toplayıcı dikeceğim. Zaten bu destede kule vermek çok da önemli değil. Genelde golem atağı ile direkt üçleyebildiğimiz için defanstan çok yapacağımız atağa odaklanmak daha önemli. Bu arada dünkü finalist olduğum videonun altına gelen yorumlar için çok teşekkür ederim. Yani gelen bütün yorumları okudum ve o kadar iyi şeyler yazmışsınız ki. Yani insanın motive olmaması elde değil. O yüzden şu anki tek hedefim bu sezon kendi rekorumu kırarak yeni bir en yüksek bitiriş elde etmek. Belki biliyorsunuzdur, kendi rekorum şu anda en yüksek 40. olarak bitirmiştim. Şöyle bir kasırga atalım. Ejder oradan silahşör için tamam, çok güzel. Hemen bir yavru. Deprem olduğu için hava kartlarıma pek bir müdahale edemiyor. Ve bunu da değerlendirdik. Dediğim gibi şu anda en yüksek sıralamam 40 olduğu için bence bunu bu sezon değiştirmemiz lazım. Yapabilir miyim bilmiyorum ama kendime güveniyorum. Özellikle şu son turnuvadaki süreçten dolayı kendime olan özgüvenim de birazcık artmış oldu. Ben de bunu değerlendirip bu sezon yeni bir sıralama yapmak istiyorum. Bakalım, umarım her şey güzel gider. Şöyle bir oduncu atalım. Kule salacağız dedik tabii ki ama o kadar da değil. Şimdi toplayıcı dikmeme izin verir mi zannetmiyorum ama ben bir kere deneyeceğim. Şöyle terse doğru bırakalım. Belki kısa yoldan bir silahşör atar diye düşündüm ama denemedi. Tamam, biz yavaştan bir golem atarak 3 taca doğru ilerleyelim. Şu an binici atarsa diye haydut bekletiyorum ama evet, bırakacak. Burada salamam çünkü bir şekilde bizim 3 taç almamızı oyalayabilir. O yüzden kuleyi kaybetmemem lazım. Haydut silahşöre çok iyisin. Şu an sakince kart spamlamalıyız sadece. İkinci bir golem çevirisi güzel olur aslında ama tamam, şöyle bir ordu. Ben bir haydut atarak orayı alırım bence. Haydut çok iyisin.
Buradan sonra da galiba savunamaz. Evet, o biniciyi de kasırgamı kullanarak çekeceğim. 2.6'yı deprem ile kullanıyor bu arkadaş. Yani destesi 2.5 ortalamada. Ama alev topu olmaması bizim için büyük bir avantaj. Kazandık. Yani bu destenin klasik olayı 3 taş atmak olduğu için çok da şaşırmadım. 25 kupa aldık. Çok da yüksek değil ama idare eder. Hemen bir sonraki destemiz Furkan'ın Kraliyet Devi destesi. Kendisi bununla ikinci olmuştu. Hadi deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Arturo. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir karakter La Casa de Papel'de olması lazım. Hatta orada Arturocuk diye sesleniyorlardı. Bu arada dev iskelet ile başlaması birazcık ürpertici ama bakalım ne kullanıyormuş. Onu mecburen balıkçıyla ters tarafa doğru çekeceğim. Tomluğu kullanması güzel oldu. Aslında ben şu an bir atağa çıkabilirim yavaş yavaş. Önden hemen bir deneyelim. Çünkü 6x'ini orada indirdiğimiz için şu an hayalet de kulede ama avcıya döndü. Gerçi güzel oldu. Oradan avcıyı da indireceğiz. Tamam, şöyle bir ruh atalım ki soldan fazla hasar almayalım. O balıkçı kuleye kilitleneceği için kraliçeyi bıraktım. Yıldırım olduğunu zannetmiyorum çünkü genelde bu desteleri deprem ile kullanıyorlar. Muhtemelen o kraliçeyi tutmak için dev iskeletini kullanacak. Ben de yeteneğini kullandım. Mantıklı. Onu terse doğru çekelim. Tamam, sakin oynarsak bu maçı kazanabiliriz. Aslında alev topumuz olmadığı için rakibimizin anti olduğunu düşünüyorum ama şu anki oynayışına bakarsak deprem atışından da belli. Çok da güzel oynamadığını söyleyebilirim. Onun avcıya vurmasına izin verirse vermedi. Tamam, şöyle bir ruh atalım. Balıkçı atmasın. Gerçi denemedi bile. Tamam, çok rahat savunduk. Devamında ise biz bir atak yapalım. Avcının solda kalması çok güzel oldu. Balıkçıyı kullanamayacak. Ve kule de avcıya vurmuyor. Çok güzel. Tam zamanda basmışız ve kuleye vuruyor. Evet, cidden birazcık şansımız yaver gitti diyebilirim. Şöyle bir balıkçı atalım. O avcı vuruş yapmasın. Tamam. Şöyle soldan bir atak yapalım. Tamam, kraliçeyi de atayım. Çünkü bütün ikisini kullandı.
Şu an iksiri kalmadı muhtemelen. Yalnız o dev iskeleti çekmem lazım. Yeteneğini güzel yerde bastık. O hayalet ölmezsen şu an balıkçısı evet varmış ama çok güzel. Evet, bu maç cidden hem çok güzel oynadık hem de şansımız çok yaver gitti. Şöyle bir yıldırım atarak bu maçı bitirelim. Hayalet mi vurdu yoksa yıldırım mı aldı? Tam belli olmadı ama olsun, 27 kupa aldık. Şimdi bir sonraki destemiz Seok'un mezarlık destesi. Hemen deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Hemen şöyle Marco'ya bol şans diyelim. Ne kullandığını bilmiyorum. Zaten bu kupalar şu anda biraz düşük olduğu için rakiplerin çoğunu tanımıyorum. Fırını indirmek için mezar taşı gayet güzel bir kart. Şu an tomruk atmasına rağmen belki de o mezar taşı izin vermeyecekti ama ben yine varilimi kullandım. Kraliçe ne alaka anlamadım ama bakalım, ilginç bir destesi var. Şöyle üstüne doğru bir valkür bıraktım. Tamam, çok güzel savunduk. Şöyle sağdan en köşeden bir yavru bırakalım. Kasırgası var mı bilmiyorum ama ana kulesini açtırma riskine giremem. Çünkü mezarlık ile ana kuleye karşı oynamak bayağı bir zor. Tamam, hemen bir mezarlık atalım. Çünkü fazla iksir kullandı orada. Şu an evet, yıldırım. Üstüne tomruk. Evet, defansa 8 iksir kullanıp 1300 hasar almak pek de mantıklı değil ama sanırım başka bir kartı yoktu. Bu da demek oluyor ki tek hava kartı kraliçesi. Yani yavrumuzu kullanmak için çok fazla yerimiz var. Şu an fırını bırakırsa direkt önden bırakacağım. Atacak mısın? Yok, bırakmadı. Valkür'ü bilerek kullanmadım çünkü kraliyet devi için. Mezar taşını da önden bıraktım ki balıkçı atamasın. Ki zaten denemedi. Bu arada yanılmıyorsam şu an rakip iksirini bitirdi. Bu yüzden hemen bir mezarlık bırakacağım. 3 veya 4 iksir olması lazım şu anda. Evet, balıkçısını kullandı. Kanka tomruğu erken attın. Ana kulesini açtırdı ama kuleyi aldık. Yani çok fazla hatalı oynadı. Şöyle bir varil bırakalım. Bu kraliyet devinin kuleye vurma ihtimali çok da yok sanki. Şöyle bir kasırga. Tamam, güzel.
Son 30 saniye kaldı. Buradan sonra defans bile yapsak geçebileceğini düşünmüyorum. Tamam, şöyle bir buz büyücü. O kraliyet devi için şöyle mezar taşını arkaya doğru bırakalım. Evet, güzel bir tahmin. Çok güzel, ruhu da orada aldık. Tamam, zaten kazanma ihtimali kalmadı. Şimdiye kadar 3 tane deste kullandık ve 3'üyle de kazandık. Son destemiz kaldı. O da tahmin edebildiğinizi düşünüyorum, kimin destesi olduğunu. Şöyle hemen bakalım. Evet, benim de tiryakisi olduğum bir deste. Kendi destem. Bakalım, hadi deneyelim. Evet, rakibi de bulduk. Abbas. Sanki Abbas daha mantıklı oldu. Abbas ne alaka bilmiyorum. Şöyle bir ruh atalım. Ne oynadığını bilmiyorum bu arada. İlk defa denk geldiğim bir rakip. Şöyle tersten bir hayalet atalım. Varil ve mezar taşı varsa mezarlık olabilir. Golem de olabilir ama umarım değildir. Çünkü böyle bir destede golem varsa muhtemelen gece cadısı da vardır. Evet, golem olma ihtimali çok yüksek bu arada. Şöyle kraliçemi sola doğru bıraktım. Şu an yıldırımı kullanmazsa muhtemelen evet golem değildir diyecektim. Galiba mezarlık. Kraliyet devi de olabilir aslında ama mezar taşı kullanacağını zannetmiyorum. Bu yüzden mezarlıktır. Soldan atağımız devam ettiği için sağdan bir hayalet bıraktım. Ama yine de savundu. Oradan top arabasını indirebilirsek. Tamam, güzel oldu bu. Pek bir hasar veremedik ama en azından rakibi tartmış olduk. Şöyle bir deneme yapalım. Tamam, iksiri muhtemelen full'e yakın olduğu için çok da zorlanmadı. Ama şu an elinde hem mezar taşı kalmadı hem de şok birliğini kullandığı için koç binicisini kullanarak kuleye ulaşma şansımız çok yüksek. İttirebilecek bir kartı da olmadığı için tomruk veya kartopu gibi. Muhtemelen kral veya top arabasını bırakır. Ben de yıldırımı kullanırım. Evet, hemen bırakalım. Vur kuleye, çok iyisin. Evet, cidden sağlam bir hasar çıkarttık. Şöyle bir kraliçe. Yeteneğini kullanabilir mi? Yok, kullanamadı. Tamam, güzel. Gereksiz bir zehir kullandı.
Şu an yetenek kullanmak için bekliyorum. Tamam, güzel yerde bastık. Kuleye vurmadı ama olsun. Şimdi arkadan Mega'yı çok rahat bir şekilde bırakabilirim. Çünkü arkasını kraliçeyle desteklediğimde doğrudan öldürecek bir kart olmadığı için bu da beni bayağı bir avantaja sokacak. Ve önden böyle bir atak yapması çok mantıksız. Yeteneğini kullandım. O da kullandı ama gereksiz. Evet, şu an büyük ihtimalle maçı kazandık. Oradan zıplarsa çok iyisin. Mezar taşı, evet, vur bir tane. Koş sen kuleye git. Harikasın. Mega'yı da gönder, yıldırım atayım. Çok iyi. Haydut kuledesin. Evet, cidden yazdık, çizdik, oynadık. Çok güzel bir maçtı. 36 kupa aldık. Desteğimi de cidden özlemişim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bence bütün maçlar keyifliydi. Maç kesmediğimi belirtmek adına şöyle son bir eşleşmelere bakalım. Son 4 maçımız böyle bir göstereyim. Hepsi de galibiyet. Videodan keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Şöyle son bir sıralamamı da göstereyim. 406. olmuşuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.